Sevgili çocuklar, şimdi Robin Hood'umuz Yasir'le beraber sizlere çok farklı bir teknik öğreteceğiz. Burada kullanacağımız boya Karındaş'ın Neocolor iki boyaları. Bu boyanın özelliğinden de size bahsedeyim. Boyalarımız pastel boya gibi fakat sulandırıldığı zaman sulu boya oluyor. O yüzden desenimizi çiziyoruz, boyuyoruz. Üzerinden fırçayla sulandırdığımızda sulu boya oluyor. Şimdi bakalım çalışmalarımız nasıl olacak? Yasir'cim ne çiziyoruz?
Elma.
Elma çiziyoruz. Neyle başlıyoruz?
Boyası, boyayla.
Boyayla başlıyoruz.
Pastel.
Şimdi kırmızı boyalarımızla bir daire çiziyoruz. Bu dairenin sol kısmından içeri doğru girerek bunu biraz elmaya benzetiyoruz. Evet. Şimdi boyamaya geçeceğiz. Sarı boyamızla elmanın sağ tarafını yarısına kadar boyuyoruz. Burada yapmamız gereken şey kenarlardan başlayıp içe doğru boyayı çekmek. Böylece boyanın elmamızın sağ tarafı hem ışık almış olacak hem de parlamış olacak. Üst kısmı da sarıya boyuyoruz. Boyalarımız çok kapatıcı. Rahatlıkla çabucak boyanıyor. Şimdi sarı olan kısmın alt tarafını bir ton koyu sarı da diyebiliriz, turuncu da diyebiliriz. Aşağı doğru koyulaştırıyoruz. Sarıyla turuncunun birbirine kaynaşması için ne yapıyoruz Yasir'cim? Sarının üzerine de biraz çıkıyoruz şöyle. Değil mi? Evet. Evet, şimdi sağ tarafı tamamen bitirdik. Sol tarafını kırmızıyla boyuyoruz. Burada da aynı şekilde ortaya doğru çekiyoruz ve orta kısımda biraz açıklık bırakıyoruz. Tam sarılarla kırmızıyı birleştirmiyoruz. Hep aynı yöne doğru boyarsak daha güzel görünür. Çünkü sulandırdığımızda diğer çizgiler farklı yönleri gösterebilir. Aynı yöne doğru boyadığımız zaman daha çok yuvarlaklık hissini vereceğiz. Kenarlara doğru birazcık daha koyulaştırıyoruz boyadığımız yerleri. Kırmızıyla boyadıysak kenarı koyu kırmızı, sarıyla boyadıysak daha yoğun sarı. Ama orta kısımda bu açıklık kalıyor mutlaka. Evet, şimdi elmanın sapını yapalım. Ama sen kırmızıyla birazcık daha ortaya doğru git. Beyazın çok oldu. Evet, çok güzel. Kontur çizdin ha kenarına. Şimdi oradan biraz da sarıyla geç Yasir'cim. Turuncunun çizdiğin yerin üzerinden biraz sarıyla geç. Tamam, kırmızıyı bitir. Evet, turuncuyu sarıyla kaynaştır oraya.
Boya. Evet. Şimdi kırmızıyı da biraz ortaya yaklaştırırsan. Evet, oldu. Şimdi sapını yapıyoruz. Siyahla sapı çiziyoruz. Bir tarafına siyah çizgi koyuyoruz. Yine ortada biraz beyaz bırakarak diğer tarafına da kahverengiyle bir çizgi koyuyoruz. Evet Yasir'cim, böyle. Şimdi çizme işlemimizi bitirdik. Şimdi fırçamızla boyaları birbirine kaynaştıracağız. Ne yapıyoruz? En açık renkten başlıyoruz ki fırçamız kirlenmesin diye. Bol suyla her seferinde fırçayı yıkayarak bütün bu boyadığımız renkleri birbirine karıştırıyoruz. Sarı olan kısmı yine suyla ortaya doğru şu şekilde çekiyoruz Yasir'cim. Tamamen boyamıyoruz ortayı. Fırçanın ucunu tutup bu şekilde şöyle şuradan başlayıp ortaya doğru çekiyoruz aynı yönde. Değil mi? Evet. Şimdi fırçamızı yıkıyoruz. Sol taraftan başlıyoruz, ortadan değil. Bu sefer kırmızıyı aşağı kadar indiriyoruz ve turuncuyla kaynaştırıyoruz. Biraz su al hayatım. Çok yoğun boyarsak sulu boya gibi olmaz. Guaj boya gibi olur. Burada biraz beyazlık bırakmamız gerekiyor. Evet, şimdi fırçamızı yıkıyoruz iyice. Ortayı ne yapacağız? Hafif beyaz bırakacağız. O yüzden fırçamızın temiz olması lazım. Ve tepeden başlayarak çok hafifçe bütün bu boyaları kapattık. Evet, işte öyle. Şimdi sapına geçelim. Tek bir kere fırçayla yukarıdan aşağı doğru çekiyoruz. Evet, işte böyle. Şimdi elmamızı bitirdik. Kağıdımızın sağında solunda boşluklar var. Diğer renkleri de sulandırdığımızda neler yapabiliyoruz onları görelim. İstediğin herhangi bir rengi alabilirsin Yasir'cim. Bakın şöyle yapalım. Önce burayı maviye boyayalım. Sonra onun altına açık maviye boyayalım. İstediğin renkleri kullanabilirsin. Gitgide ben butonları koyulaştırıyorum ve açıyorum. Bakalım boyalarımız sulandığı zaman nasıl renkler, nasıl geçişler elde ediyoruz.
Son bir renk yap. Son bir renkte boya, sonra sulamaya geçelim. Burada fırçamız sulu boya fırçası. Sulu boya fırçasının özelliği de bu şekilde ucunun sivri olması. Böylece istediğimiz her yere ayrıntılı bir şekilde girebiliyoruz. Fırçamız kalın olmasına rağmen uç kısmı ince olduğu için bütün detayları kolaylıkla yapabiliyoruz. Şimdi bırakalım elmayı. Şimdi fırçayı suya batır. Hiç sıyırmadan üstünde su kalacak şekilde buradan başlayarak hafifçe aşağı doğru iniyoruz. Evet, aşağı doğru. Ama her renkten sonra fırçamızı yıkıyoruz. Her renkten sonra fırçamızı yıkıyoruz. Yoksa en üstteki rengi en alta kadar götürürüz. Evet. İşte böyle. Aferin. Gayet iyi oldu. Ben bitirdim. Şimdi resmimizi gösterelim. Robin Hood Yasin'le şimdi resimlerimizi tamamladık. Yasir, kaldır hayatım resmini. Nasıl, bu tekniği beğendin mi?
Güzeldi.
Peki zor mu? Kolay. Sevdin. Daha başka resimlerde deneyeceksin. Şimdi resimlerimizi bir kenara alalım. Seninle şimdi fimo hamurlarıyla kaplumbağa yapacağız. Bak burada yapılmış olanını göstereyim sana. Bunlar fırınlandı ve pişti. O yüzden artık sertler. Oyuncak olarak da kullanılabilirler. Süs eşyası olarak da kullanabiliriz. Kaplumbağamızı yapmak için bize dört renk fimo gerekiyor. Sarı, yeşil, kahverengi ve siyah fimolarımızı alıyoruz. Daha sonra yeşil olan fimodan bir silindir oluşturacağız. Daha sonra diğer renklerle açtığımız hamurlarla bu silindiri saracağız. Şimdi hamurumuzu biraz yumuşatıyoruz. Ve daha sonra zemin üzerinde silindir haline getiriyoruz. Zeminde yuvala Yasir'cim. Zemine koy, yuvala. Çok inceltmene gerek yok. Hemen oradan bir parça kesip alacağız. Sadece yuvarlak olması yeterli. Yavaş. Evet, alayım seninkini de. Hemen keselim. Buradan silindir olarak iki tane parça kestik. Şimdi bu yeşil olan silindiri açmış olduğumuz, bunu merdaneyle, oklavayla veya cam bir şişeyle açabilirsiniz. Biz bu şekilde hamurları açtık. Şöyle ölçelim. Fazlalıklarını kesiyoruz. Şöyle bir bakalım. Evet, yetiyor. Şimdi o silindiri bunun içine koyup sarıyorsun Yasir'cim.
Bu şekilde silindiri bir kat sarıyla sarmış olduk. Evet, öyle. Şimdi elinde birazcık heh, yapıştırmışsın zaten. Gayet iyi. Şimdi zeminde birazcık yuvarla. Ama yavaş. Yavaş yaparsan yuvarlaklığı bozulmaz. Evet. Şimdi bunu yine kenara koyuyoruz. Kahverengi hamurlarımız var. Ölçüsünü alalım. Hemen ben sana kesip bir parça vereyim. Kenarlarını düzeltiyoruz. Bununla da bir kat saracağız. Sonra fazlalığını keseceğiz. Bir kat sarıyoruz. Evet, kahverengiyle sardık. Zeminde biraz yuvarladık. Şimdi son olarak bir kat siyahla saracağız ve başka bir işleme geçeceğiz. Kenarlarını düzeltelim. Al canım. Bir kat da siyahla sarıyorsun. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu da siyahla sarıyoruz. Buradan çıkınca ormana mı gideceksin direkt?
Hı hı.
Toplantım varmış duyduğum kadarıyla aslanlarla. Toplantı mı yapacaksınız?
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi silindiri zemine koyup bastırarak inceltiyoruz. Burada elimizin küçük olması dezavantaj. Değiştirelim mi Yasir? Bu senin olsun, o benim olsun. Evet, silindirimizi uzattık. Artık duralım. Şimdi silindirleri yan yana koyalım. Ve ikisini birlikte keselim. Silindirimizi bu şekilde kaç parça çıkarabilirsek o kadar parçalara bölüyoruz ölçerek. Hepsinin birbirine eşit olması gerekiyor. Evet, kestik. Şimdi bakalım şu parçaları yan yana bu şekilde birleştirip biraz elimizle bütün parçaların birbirine yapışması için sıkıyoruz. Şimdi Yasir bunu zeminde yine yuvarlamaya devam edecek. Yavaş yavaş Yasir'cim. Şimdi birazcık bastırarak inceltiyoruz. Yine sağ tarafa ve sol tarafa giderek her yerin eşit olması önemli. Gayet iyi. Şimdi son kez yine kesip birleştireceğiz. Alayım seninkini de. Evet, aynı boya getirelim. Çünkü ikisini birlikte keseceğiz. Evet, aynı boya geldim. Şimdi üç parçaya bölüyorum. Ama önce kenarlarını kesip düzeltiyorum.
Üç parçaya böldükten sonra yan yana koyarak sadece elimle hafifçe sıkıyorum. Ve şöyle bastırdığımda, evet, işte burayı yapmış olduk. Bu şekilde bastırdığımda silindir kısalıyor ve yuvarlak kalınlaşmış oluyor. Ne kadar kalın olursa yuvarlak, kaplumbağa o kadar büyük. Yuvarlak inceldikçe de kaplumbağa o kadar küçük olur. Şimdi bu silindir hazır. Bunu şöyle tut. Ben sana bunu vereyim. Sen bunu birazcık yuvarlayıp sonra bastır. Şimdi değiştirmiş olduk. Evet. Tamam, yeter. Fazla uzatmayalım. Şimdi bastırıyoruz. Şuradan bastırıyoruz. Zemine koyuyoruz ve üstten bastırıyoruz. Evet. Tekrar yuvarla. Biraz düzeltelim şöyle kenarlarını. Çok fazla değil. Tamam, yeterli. Tamam. Şimdi iki boy kaplumbağa yapalım. Birimizinki küçük, birimizinki büyük olsun. Olur mu? Sen şimdi bunu zeminde birazcık incelt. Zeminde birazcık incelt. Şimdi senin ormanda kaplumbağa arkadaşların da vardır. Var değil mi? Kaplumbağalara portrelerini hediye etmiş olursun. Evet, yeteri kadar inceldi. Şimdi kesmeye başlıyoruz. Evet, kesme işlemini büyüklerle birlikte yapıyoruz. Buradan kestiğimiz her dilim kaplumbağanın sırtını oluşturuyor. İstediğimiz kadar kaplumbağa yapabiliriz. Evet. Seninkinden de keselim. Küçük kaplumbağalarımız da olsun. Şimdi bunu birazcık daha incelt Yasir'cim. Daha küçük kaplumbağalar da yapabilmek için biraz daha. Evet. Şimdi bunu alayım. Bundan şöyle zeminde uzatarak bundan bana bir sosis yap ama ince olsun. Onunla da kaplumbağanın ayaklarını yapacağız çünkü. Evet. Kaplumbağaların sırtları hazır. Aynı zamanda ne oluyor bunlar? Kaplumbağaların evleri değil mi? İncelttin mi hayatım? Tamam. Şimdi bundan şu kısmı da biraz incelttikten sonra bir santimetre aralıklarla çubuklar kesiyoruz. Bunlar kaplumbağaların ayakları.
Şimdi Yasir'cim, şununla avucunun içinde bir top yapar mısın? Yuvala iyice, düzgün bir yuvarlak yapalım. Yuvarladın mı? Evet, yuvarladım. Şimdi bunu bastırarak yassılaştırıyoruz. Bu kaplumbağamızın karnı. Evet, tamam, yeterli. Şimdi bu yuvarlattığımız yere dört tane ayak koyuyoruz. Evet, o şekilde bastırırsan yapışır. Evet, işte öyle. Bitirelim ayakları. Hı hı. Kaplumbağanın ayaklarını yaptıktan sonra şimdi ne yapıyoruz?
Kaplumbağanın sırtını takıyoruz.
Kaplumbağanın sırtından önce kaplumbağanın kuyruğu, kuyruğu olur mu?
Olur.
Olur değil mi? Kuyruğu nasıl olur peki kaplumbağanın? Yap bakalım bir kuyruk.
Şöyle.
Aferin, sivri olur değil mi?
Hı.
Evet, yapalım o zaman. Hemen kaplumbağaya kuyruk yapıyoruz. Ne güzel değil mi? Her istediğimizi yapabiliyoruz bunlarla. Yasin, ormanda kızlar var mı? Yaşayamıyorlar mı ormanda?
Hı.
Aa, evet. Şimdi kuyruğu da taktık. Bakayım. Evet, çok güzel. Fazla inceltmiyoruz. Ayaklar aşağı doğru bakıyor. Bakın kuyruğumuzu da burada taktık. Şimdi kaplumbağanın kafasını yapıyoruz. Al bakalım. Nasıl yapıyoruz? Önce elimizle bunu top yapıyoruz. Avucumuzun içine koyup yuvarlayarak bir top yapıyoruz. Önce yuvarlıyoruz. Sen boynunu yaptın ama önce yuvarlıyoruz. Yuvarlayalım iyice. Şimdi evet, bak buraya. Zemine koyalım. Koyalım zemine. Bir ucundan şu şekilde sivrilttiğimiz zaman boynu oluşuyor. Yuvarla, yuvarla, yuvarla masanın üzerinde. Evet, işte öyle. Uzatalım, uzatalım. Şimdi o sivri yerden tut kaldır. Tamam. Bakayım. Tamam. İşte böyle. Böyle tutabilirsin. Şu kısmı alalım. Şimdi şu sivri yerden tutuyoruz. Yine bıçak olayı var. Tutuyoruz ve buradan kaplumbağanın ağzını açıyoruz. Bak. Al bakalım. Oldu mu?
Hı hı.
Evet. Şimdi bu kaplumbağanın da ağzını açalım. Ne eksik şimdi burada?
Gözleri.
Gözleri. Ne renk yapalım gözlerini? Söyle bir renk.
Sarı.
Sarı. Tamam, sarı yapalım. Al bakalım. Kopar, yuvarlaklar yap ve istediğin yerleri belirleyip gözleri yapıştır.
Şimdi kaplumbağaya bunu hediye ettiğin zaman bu ormandaki bütün hayvanlar senden bunlardan isteyecek. Aslan da yap, kaplan da yap diyecekler. Ne yapacaksın o zaman?
Yaparım.
Yaparsın değil mi? Aferin sana. Kimseyi de üzmezsin. Şimdi peki fili nasıl yapacaksın?
Yaparım.
Yaparsın. Aferin. Ne yapıyoruz?
Ona resmi yaparım.
Ha?
Resmini yaparım onun.
Resmini yaparsın. Bravo. Tebrik ediyoruz. Yaptın mı hayatım? Evet, gözleri de yapıştırdın. Koy yerine. Gayet güzel oldu. Tamam, şimdi bak buraya. Şu iki bacağın arasına boynu bu şekilde yapıştırıyoruz. Gözlerine dikkat edelim. Ağız kısmı öne gelecek şekilde bakalım. Şunu biraz açalım ağzını. Ağzını açalım. Gözü düştü ağzını açarken. Evet, ağzını açtık. Şimdi şu boynundan tutuyorsun. Onu şuraya zemine koyarsan daha rahat yaparsın hayatım. Bunu yere bırak. Şunu şöyle tut ve arkadan bastır parmağınla. Evet, işte o kadar. Şimdi bir tane top yapıyoruz. Al bakalım. Daha önünde hamur var. Şimdi bu topu niye yapıyoruz? Burası niye yüksek?
Üstüne şey olsun, şey olsun diye.
Değil mi? Sırtı yüksek olsun diye. Evet, bu topu buraya koyduk. Ve buradan bir kaplumbağa sırtı alıyoruz. Alalım. Büyük bir tane al. Büyük bir tane al. Çünkü bizim kaplumbağamız büyük. Al bunu. Birazcık şöyle esnettim çünkü. Sen de esnet. Evet, aferin. Hiçbir yardımı da kabul etmiyoruz. Çünkü neden? Kendimize güveniyoruz. Kaplumbağanın sırtını da yerleştirdik. Artık evinde mutlu ve mesut yaşayabilir. Değil mi? Yasirciğim, nasıl oldu?
Güzel.
Güzel değil mi? Bakayım. Gayet güzel oldu. Şimdi bu kaplumbağanın ailesi gibi biz de bunun ailesini kolaylıkla yapabiliriz. Nasıl? Kolay mı?
Hı hı.
Kolay değil mi? Bu kaplumbağamızı oradan çıkaralım. Elimize alalım. Alalım elimize. Şimdi ne yapacağız? Bu kaplumbağaları yüz otuz derecede yarım saat pişireceğiz. Sonra bu şekilde seramik haline gelecek ve istediğimiz gibi hem süs eşyası olarak kullanıp odamızı süsleyebiliriz, hem de oyuncak olarak kullanabiliriz. Şimdi Yasir'in aslanlarla olan toplantısına gitmesi gerekiyor. Bu yüzden de benden onu aslana çevirmemi istedi. Yüzümü boyar mısın dedi. Ben dedi aslanlara bir sürpriz yapmak istiyorum dedi. Ben de peki dedim ve boyalarımı getirdim. Şimdi fimolarımızı kaldıralım ve Yasir'i aslanlar toplantısına hazırlayalım. Şimdi suyumuzu alıyoruz.
Boyalarımız var. Bunlar yine Eberhard Faber'in çocuklar için özel olarak ürettiği yüz boyaları. Asla cilde hiçbir zarar vermiyorlar. Bu şekilde üretilmişler. Ve suyla yıkandığında rahatlıkla çıkıyor. Şimdi aslanımızı boyayacağız. Robin Hood'u aslana çevireceğiz. Onun için burada broşürler var, içinde resimler var. Buradan faydalanabilirsiniz. Nasıl boyandığını ayrıntılı bir şekilde gösteriyor. Turuncu olan boyayı burada biraz ıslatıyoruz. Toz halinde çünkü boyalarımız. Ama oldukça kapatıcı. Yasir'cim bana doğru döner misin hayatım? Evet, şimdi kafamızı yukarı kaldırıyoruz. Ve yüzümüzü, evet, şimdi turuncuya yüzünü boyuyoruz Yasir'in. Bazı yerlerde açık yapmak istiyorum. Bu yüzden suyu biraz bol kullanırsak oradaki renkler, dön Yasir'cim, daha açık olacaktır. Çünkü üzerine daha koyu çizgiler yapacağız. Evet, bugünkü toplantıda ne konuşacaksınız aslanlarla?
Aa, zenginler geçecek ormanda, onların parasını alıp fakirlere dağıtacağız.
Yani iş görüşmeniz var. Aferin. Peki nereden alıyorsunuz bu haberleri?
Hı.
Ajanlarınız mı var?
Hı hı.
Aferin size. Biz de ormanlarda hiç hayat yok zannederdik. Meğer varmış. Sizin hayatınız daha renkliymiş. Şimdi evet, bu kısmı bitirdikten sonra üst kısımlara doğru biraz sarılar süreceğiz. Göz çevresini biraz açacağız. Göz kapaklarını da bu şekilde boyayacağız. Ve aslanlar seni tanıyamayacaklar. Evet. Boyalar birbirine karışıp renk elde edilebiliyor. Böyle toz halinde olduğu gibi aynı zamanda kalem halinde olanları da var. Gözün üstünde boyayalım Yasir'cim. Ve alnına doğru çıkalım. Biraz turuncu. Evet, çok yakıştı sana aslan olmak. Hı, şu kısımları da biraz sürelim. Şimdi üzerinde artık ayrıntılara geçeceğiz. Önce beyaz boyayla, çünkü açık renkten başlıyoruz. Gözlerini biraz daha aydınlatıyoruz. Böylece alttaki renkle üstteki renk birbirine karışıp ara tonları elde etmiş oluyoruz.
Ve burada yine beyazla burnun mu kaşındı? Şöyle alalım. Bu kısımlarını boyayacağız. Çünkü buraları daha sonra bıyık yapacağız. Evet. Evet. Şimdi beyaz boyayla yine şu kısma çizgiler koyuyoruz. Buralara da dön hayatım biraz. Biraz dön Yasir'cim. Şimdi siyaha geçiyoruz. Siyah boyamızla bu çizgilerin aralarına siyah çizgiler atacağız. Şimdi gözün çevresini şöyle çiziyoruz. Bu tarafta Yasir'cim dön biraz. Şimdi alt kısımlardan şöyle çentikler atarak aslanımızı belirginleştiriyoruz. Ve kaş. Kaşlarımız da iyice siyah olmalı. Dön hayatım. Ve şu kısımlardan da şöyle belirginleştirelim. Ve burnumuza gelince önce burun kısmımızda böyle çizgiler var. Ama ucu tamamen siyah. Dön bakalım. Evet. Aslan yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Sakın kükreme, tamam mı? Evet. Yanaklara da biraz siyah ekleyelim. Dön bakalım. Şimdi burada burnun alt kısmını siyah tamamen boyuyoruz. Ve yan taraflara da noktalar koyuyoruz. Daha sonra bıyıklarına geçiyoruz. Ve bıyıklar yapıyoruz. Dön hayatım. Dudağını da boyadığımızda aslanımız hazır olacak. Burada dudağımız da siyah oluyor. Çünkü aslanların dudağı siyah. Kapat ağzını. Hiç açma. Evet. Toplantıya hazırsın Yasir. Kimse seni tanıyamaz. Son rötuşlarımızı da tamamladık ve aslanımız toplantıya hazır. Nasıl çıkıyor acaba sesi? Harika çıkıyor sesi. Çalışmalarımızı tamamladık. Şimdi Robin Hood toplantısına gidecek. Siz de boyalarınızı çıkarıp birbirinden güzel resimler yapacaksınız. Hepinize kolay gelsin çocuklar. Hoşça kalın.
Projelerimizi bitirdik. Çok farklı teknikler öğrendik. Bakalım arkadaşlarımız da eğlendiler mi? Yasir'cim günün nasıl geçti?
Çok güzeldi, çok eğlendim.
Peki yeni şeyler öğrendik mi?
Evet.
Teşekkür ederiz. Miraycığım, ne öğrendin bugün?
Bugün atmayı öğrendim. Şeyler öğrendim. Çok güzel şeyler öğrendim.
Peki teşekkür ederiz. Senin günün nasıl geçti Pamuk Prenses?
Çok eğlendim ve çok yeni şeyler öğrendim.
Umarız sizler de sevmişsinizdir. Hoşça kalın.